İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca, İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştirilen bazı etkinliklerde usulsüz harcama yapılarak kamu zararına yol açıldığı iddialarına ilişkin soruşturma başlatıldı. Geçtiğimiz gün, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, belediyelerde yapılan aşırı harcamalara yönelik bir konuşma gerçekleştirmiş, konser belediyeciliği ifadelerini kullanmış ve kamu zararı oluşturanlardan hesabının sorulacağını ifade etmişti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde başlatılan soruşturmanın nasıl sonuçlanacağı merak konusu olurken, diğer belediyelerde de soruşturma yapılıp yapılmayacağı akıllara gelmeye başladı. Soruşturması devam eden belediyeden, henüz konuya ilişkin herhangi bir açıklama yapılmadı.